ameliyatları.
Ve her zaman da çözüm olamayabiliyor.
Çözüm olamayabiliyor ve insan hayatı hakikaten çok zor dönemlere kayıyor. O bakımdan bizim izleyicilerimize, hastalarımıza tavsiyemiz şu. Mümkünse erken teşhis, mümkünse tıbbi tedavi, en son çare olarak operasyon.
Cerrahi, evet.
Çünkü cerrahi her zaman için komplikasyonu olan bir girişimdir. Bir tedavi şeklidir.
Evet.
Bu hastada bir ameliyat yapılmış, yetersiz, ardından tekrar tekrar ve her ameliyat bir sonraki için işaret veriyor.
Bu kadar peki sık kanamayla nasıl başa çıkacak izleyicimiz, ne yapmalı? Ve dedi ki ilginç olan, e, midem açken daha rahat ediyorum. Yani yemekten sonra, e, yedikten sonra daha da rahatsızlıkları artıyormuş.
Evet.
E, ne önerirsiniz?
Şimdi ben tabii hastanın endoskopisini bilmiyorum, tetkiklerini bilmiyorum ama bu hastada muhtemelen midenin büyük bir bölümü alındı.
Hı hı. Elbette. Hı hı.
Hasta yediği zaman direkt gıdalar ince bağırsağa geçiyor.
Onun için rahatsız oluyor. Hı hı.
Onunla ilgili komplikasyonlar çıkıyor.
Hı hı.
Hasta az yediği zaman böyle komplikasyonlar olmaz.
Rahat ediyor.
Çünkü mide ameliyatlılarda özellikle şekerli gıdalar yendiği, yağlı gıdalar yendiği zaman insülin birden artar, tekrar düşer.
Hı. Hı hı.
E, elektrolit denge bozukluğu yol açabilir. Yani ince bağırsakta erken emilim olduğu için oluşan şeylerdir.
Hı hı. Hı hı.
Bu da fizyoloji bozulduğu için oluyor.
Evet.
O bakımdan ha, bu hastanın şahsı için konuşmam gereken şey şu. E, hasta iyi bir radyolojik muayeneden geçmesi lazım.
Hı hı.
Endoskopinin yanında acaba ameliyat yerleri uygun mu?
Hı hı.
Drenaj dediğimiz boşalması uygun mu?
Hı hı.
O biyokimyasal tetkiklerin ardından hastada böyle çok oluyor. Bu tip hastalarda daha düzeltici ameliyatlara, daha deneyimli merkezlerde düzeltici ameliyatlara e, ihtiyaç var.
Evet. Gaziantep'ten bir izleyicimiz arıyor. Bekir Kılıçarslan. İyi günler.
İyi günler efendim. İyi yayınlar.
Buyurun Bekir Bey. Sağ olun. Buyurun.
Ee, benim sorum şu e, üzerine olacak. Bende Akdeniz anemisi vardı. Artı sürekli e, midemde ve bağırsaklarımda gaz oluşuyor. Ee, bir de şu şekilde büyük abdestimi yaparken ben çok zorlanıyorum.
Hı hı.
Ee, hocam ne tavsiye eder bunun üzerine? Sürekli yani on dört on beş yaşından beri şu an yirmi sekiz şu yaşa kadar artı bir de apandis ameliyatı oldum ben bundan dolayı, yanlışlıktan dolayı.
Evet. Peki. Hı hı. Evet.
Ee, ne tavsiye eder, ne önerir?
Peki, geçmiş olsun. Evet.
Teşekkür
Yani hasta kronik konstipasyondan bahsediyor. Bu fonksiyonel bir bağırsak hastalığıdır.
Evet.
Bunda ilaç tedavisinin yanı sıra e, bir takım egzersizler ve yiyecekleri kullanması gerekiyor.
Hı hı.
E, tabii önce kronik konstipasyonun altında yatan organik bir hastalık var mı? O incelenecek.
Hı hı.
Kolonoskopi yapılacak. Kolon grafisi çekilebilir.
Hı hı.
Eğer bir patoloji yoksa fonksiyoneldir. Ne yapmak lazım? Bir, bir kere mutlaka düzgün bir egzersiz.
Hı hı.
Mutlaka düzgün her gün belli saatte tuvalete gitme. Yani tuvalete gelmese bile gitme durumu.
Hı hı.
Artı e, bunun dışında bağırsakta posa bırakan gıdalar alması lazım.
Evet, daha lifli gıdalar.
Mesela buğday kepeği düzenli yesin.
Hı hı.
E, Kaliteli bir zeytinyağı belli bir miktar günlük tüketmesinde fayda var.
Hı hı. Hı hı.
E, incir, erik, kayısı gibi bunların kurularını tüketmesi lazım ve egzersiz, yürüyüş çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bunlar yaptığı takdirde muhtemelen bundan kurtulur. Bunlara yardımcı olarak bir takım bağırsak uyarıcı ilaçlarla yardımcı oluyoruz ama bunları da yapması lazım mutlak surette tabii.
Ama yaşam tarzı değişikliği daha önemli. Aha, peki. Adana'dan Hasan Yenibağ soru soracak. İyi günler.
İyi günler hocam.
Buyurun, sorunuzu sormadan önce lütfen televizyonunuzun sesini kısar mısınız?
Bir saniye. Hocam, e, midemdeki rahatsızlıktan dolayı endoskopiyle midemde reflü olduğunu öğrendim.
Evet.
Soğan, sarımsak ve kabak çeyreği yediğim zaman kusura bakmayın kusmalar ve ishal gibi rahatsızlıkları oluyor bende. Bayağı şiddetli ağrılar hissediyorum.
Hı hı. Ama onun dışında bu gıdaları yemediğinizde iyi misiniz?
Şu an ben doktora... Efendim?
Bu gıdaları tüketmediğiniz zaman iyi misiniz? Sadece onları yediğinizde mi rahatsız oluyorsunuz?
Ee, ben soğan, soğan, sarımsak ve kabak çeyreği yemediğim zamanlarda hiçbir rahatsızlık hissetmiyorum. Sadece e, midemde e, bir problemler olmuyor da ben e, doktora gittiğimde Multion, Gaviscon ve Prabex yirmi miligramlık haplar verdiler.
Hı hı. Hı hı.
Bunları sürekli kullanıyorum.
Evet. Hı hı.
O e, on bir, on birinci ayın ikisi iki bin yedide endoskopi oldu.
Tamam. Reflü tanısı kondu.
Bu hap, bu haplardan ziyade yani bu şeyin rahatsızlığın düzelme durumu var mı? Hocama soracağım soru. Bir de bu haplardan ziyade başka haplar var mı? Yani bu tedavi düzeltecek.
Peki, teşekkür ederiz. Burada çoklu ilaç kullanımından da dilerseniz söz edelim hocam.
Evet.
Ona da bir vurgu yapalım. İzleyicimizin sorusuyla birlikte ne dersiniz?
Şimdi aslında izleyicimizin tanısı herhalde çok doğru konmuş ve verilen tedavi de çok iyi bir tedavi şekli.
Hı hı. Hı hı.
Belki ek bir takım tedaviler verilebilir.
Hı hı.
Ee, burada biz her zaman şunu belirtiyoruz hastalarımıza. Bir, mutlaka <clears throat> bu kullandığı ilaçtan yarar görecek hastalar.
Hı hı.
İyi bir tedavi veriliyor. Bazı hastalarda tedavinin dışında bazı gıdalar da hastanın tahammülsüzlüğüne yol açıyor.
Hı hı.
Şikayetinin artmasına yol açıyor.
Ki bunları tespit etmiş izleyicimiz.
Bunlar da nedir? İşte biz hastalara diyoruz ki kendine dokunduğunu bildiğin, tespit ettiğin şeyleri yeme.
Evet.
Onun dışında da bizim standart tavsiyelerimiz var.
Hı hı.
Onlara uyuyoruz. E burada hasta bunu keşfetmiş, onu yapmayacak.
Biliyor zaten. Onları yemeyecek bir kere, evet.
Onun dışındaki soruya gelince başka ilaç olabilir mi? Eğer kullandığı ilaca rağmen bu gıdalarda e, yemediği halde şikayet oluyorsa belki bu tedaviye bir e, H iki reseptör antagonisti dediğimiz özellikle gece asit oluşan asidi baskılayıcı bir başka grup tedavi verebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendisi proton pompa inhibitörü kullanıyor. Gündüz yemeklerle oluş, oluşan asit bloke edici, baskılayıcıdır.
Bununla dengeleniyor. Hı hı.
Şimdi bizim burada sizin sorunuza da cevap vermek istiyorum. Burada vurgulamak gereken şu. Eskiden daha çok rastlıyorduk. Biz hastaya bir proton pompa inhibitörü veriyoruz. Bir de H iki reseptör antagonisti. Eczaneye gidiyor veya işte başka sağlık merkezlerine, ya bu iki ilaç aynıdır, bunu niye yazdı hekim diye söyleniyor. Hı hı. Halbuki burada belirtmek istiyorum. Bir tanesi gündüz etkili, özellikle gündüz etkili ki ama yirmi dört saatte etkileyebilir. Bir tanesi de gece asit baskılayıcıdır. Bunu yazmak e, e, tıbbi açıdan doğru bir yaklaşımdır ve hastalar bundan yarar görebilir.
Yani hastaların kafası karışmasın, eczacılar da telaşa kapılmasın, değil mi?
Karışmasın. Yani hipertansiyon tedavisi gibi hasta üç dört tane tansiyon ilacı alıyor. Bunlar sakıncalı mı?
Evet.
Değil. Hı hı. Mühim olan hastanın tansiyonunu düşürmek. Burada da hastanın semptomunu, asidini önlemek. Ama ilacın birisi belli bir süre devam eder. Sonra tekliğe dönüşebilir.
Evet.
Neticede bir mahsur yoktur.
Peki. Konya'dan Erdal Yaşar soru soracak. İyi günler Erdal Bey. Erdal Bey, bizi duyabiliyor musunuz? İzleyicimize bir kez daha seslenelim. Az sonra bağlansın izleyicimiz, bağlanıncaya kadar da dilerseniz nelere dikkat etsinler bu Ramazan sürecinde, ona bir vurgu yapalım. Çünkü çok önemli.
Evet.
Ee, işte iftarda ve sahurda herhalde besinlerin hem tüketiliş şekli hem içeriği son derece önemli.
Evet.
Ee, mesajlarınızı alalım bu dönemi rahat geçirebilmeleri için izleyicilerimizin.
Figen Hanım, o konuyu önemli, çok önemli. Tabii izleyicilerin bir kısmını merak ediyor. Ona geçmeden bir dakika bir şey daha vurgulamak istiyorum. Şimdi günümüzde e, yaşam süresi uzadı.
Evet.
Dolayısıyla yaşlı popülasyon aslında gençleşti. Ama bunlarda bir kısım e, grup, hasta grubunda kalp hastaları, koroner hastalar, bunlar aspirin kullanıyorlar. Kanda sulandırıcı ilaçlar kullanıyorlar ve bu hastalarda mide kanamaları oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani biz non-steroid antiinflamatuar dediğimiz kortizon dışı ilaçlar e, kullanmak zorunda yaşlı hastalar, kalp olanlar, işte diz ağrısı, bel ağrısı, bunlar da antiromatizma ilaç kullanıyorlar. Bunlar da kanama riski yüksek. Hı hı. Dolayısıyla yaşlı insandaki kanama da hayatı tehdit eden bir semptomdur.
Evet.
O bakımdan bu hastalarda tavsiye, tavsiyemiz şu. Genelde altmış yaşının üstünde bu tip ilacı alanlar mutlak surette mide koruyucusu dediğimiz bu, bu ilaçları kullansınlar.
İlaçları da alsınlar ki kanama olmasın.
Proton pompa inhibitörü ya da öbür H iki reseptör antagonisti ve gerekirse de uygun zamanda bir kontrol olsunlar.
Hı hı.
Bunu burada vurgulamak lazım.
Evet.
Yaşlı insanlar eğer kan sulandırıcı, aspirin vesaire kullanıyor ya da romatizma ilacı kullanıyorsa artı bu ilaçlara eklesinler tedaviye.
Evet, çok önemli.
Evet.
Bir de Ramazan'la ilgili alalım önerimizi.
Ramazan e,
Hattımızda izleyicimiz, birazdan döneceğiz size, hemen hatırlatalım.
şimdi Ramazan'da tabii e, çok önemli, e, oruç tutan e, vatandaşlarımız var.
Evet.
Burada vurgulamak istediğimiz şu: oruç mide sağlığı açısından insan sağlığını etkiler mi? Mutlaka etkiler. Oruç sağlıklı insanların yapması gereken bir ibadet olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, kişi hastaysa orucu tutmaması e, daha uygun olur hastanın sağlığı açısından.
Evet.
Bunlar nelerdir? Bunlar şunlardır. E, kronik hastalığı olup da ilaç kullanmak zorunda olanlar, karaciğer hastaları, hepatit hastaları, e, karaciğerin kronik diğer hastalıkları, kanser hastaları, kronik peptik ülseri olup da ilaç kullanmak zorunda olanlar, ciddi reflü hastaları.
Evet. Hı hı.
Bunlar e, belli süreler içerisinde ilaç kullanmaları gerektiğinden dolayı oruçlarını ertelemeleri gerekir.
Evet.
Sağlığına kavuştuktan sonra tutmaları daha uygun olur.
Evet.
E, yaşlı hastalar, kalp yetmezliği olan hastalar e, oruç tutmaları sakıncalıdır.
Evet ama tutabilecek durumda olanlar için, yani onlara da önerileri alalım. Çünkü örneğin reflü biraz beslenme alışkanlıklarıyla da ilgili.
Evet, evet,
Ee, işte iftarda ve sahurda nelere dikkat etmek lazım ki reflü oluşumuna, o geriye kaçış, o rahatsızlık olmasın.
evet, evet. Şimdi e, konuşmamızın başında dedik ki reflü hastalığında ve mide hastalığında bir keşif oldu, çığır açıldı. Bu hastalığın natürü, doğası bozuldu, değişti.
Evet. Hı hı.
Yani eskiden her gün ameliyat olurken beş yılda bir veriyorum dedim.
Hı hı.
Bu, bu oruçta da natür değişti diyebiliriz.
Hı hı.
O kadar güçlü ilaçlar var ki şimdi hasta bir tane ilaç alıyor, yirmi dört saat asit seviyesi düşük oluyor, rahatlıkla orucunu tutuyor.
Hı hı. Dolayısıyla orucu tolere edebiliyor. Evet. Hı hı.
Orucunu tutuyor. Onun için hastalar telefon açtığı zaman, bana sorduğu zaman hocam ne yapayım ben oruç tutayım mı?
Hı hı.
Benim söylediğim şu: ilacınızı kullanın, bir gün tutun orucunuzu.
Hı hı. Hı hı.
Eğer hiçbir semptom yoksa, bir şikayet oluşmuyorsa oruca devam edin.
Aynı şekilde devam edebilir. Hı hı.
Hakikaten bu ilaçlar artık e, oruç tutmamıza da yardımcı oluyor.
E, o anlamda da bir katkısı oldu diyorsunuz.
Yani reflü hastaları da rahatlıkla bu ilaçları kullandığı takdirde oruçlarını tutabilirler.
Evet, Konya'dan Erdal Bey'in sorusunu alalım. Biraz beklettik sizi ama Erdal Bey buyurun. Erdal Yaşar.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ee, hocama bir sorum olacak.
Hı hı.
Ee, e, hocam on iki senedir e, midemde bayağı rahatsızım. E, daha önce endoskopi yaptı. E, Konya'da iki üç tane profesör abilere gittim.
Hı hı.
E, gastroloji. E, endoskopi yaptılar. Sonuç e, gastrit dediler, reflü dediler en son.
Hı hı.
İki gün önce bir daha yaptım. Bir hoca abime gitti.
Hı hı.
E, reflü dediler ve durmadan ilaç değiştiriyorlar. E, bir türlü iyileşemedim.
Hı hı.
E, size bunu soracağım. E, ağrılarım çoğalıyor gittikçe.
Peki. Hı hı. Peki Erdal Bey, çok geçmiş olsun. Evet, birkaç ilaç ve tedavi denemesi olmuş ama şifa bulamadığını
Sağ olun.
Evet.
söylüyor izleyicimiz.
Şimdi hakikaten reflü hastalığı tedavisi zor hastalıklardan bir tanesidir. Bir kere reflü hastaları sadece ilaca güvenmemesi gerekir.
Hı hı.
Hayat tarzında da değişiklikler yapılacak. Bunlar nedir? Bir kere mutlaka kilosu varsa kilosunu vermesi lazım. Sigara içiyorsa sigarayı kesmesi lazım.
Hı hı.
Çünkü bunlar agreve edici, artırıcı faktörlerdir. Bir de Diyet önemlidir.
Hı hı.
Mesela yağlı diyetle beslenme, gazlı içecekleri çok kullanma, alkol yetmeyebilir, yetmeyebilir.
Yani sadece aldığı ilaçlar önemli değil, yaşam tarzına da dikkat edecek.
Ha, diyetine dikkat etti, doktorun verdiği ilaçları kullandı.
Evet.
Buna rağmen şikayeti geçmiyorsa zaten bu hasta tıbbi tedavi değil de cerrahi tedavi aday demektir. O zaman reflü hastalığında yapılan ameliyatlar vardır.
Hı hı.
Günümüzde çok, bu teknoloji çok gelişmiştir.
Hı hı.
E, endoskopik, laparoskopik ameliyatlar vardır.
Hı hı.
E, özellikle laparoskopik ameliyatlar burada tavsiye ediyorum ben.
Hı hı.
E, mevcut tedaviden yarar görmüyorsa bu konuda deneyimli bir cerraha ameliyat olmasını öneririm.
Evet, siz program başında da söylemiştiniz. Yani önce tabii ki medikal ilaç tedavisi ama gerekiyor ise de cerrahi doğru ellerde yapılırsa umuyoruz şifa bulur izleyicimiz.
Mutlaka.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün reflü ve ülsere ilişkin detayları konuştuk. Ramazan ayında reflü ve ülser hastaları nelere dikkat etmeli ve bu hastalıklarla ilgili son gelişmeler neler? Detayları Profesör Doktor Hasan Özkan anlattı. Yeni bir programda yeniden birlikte olmayı diliyoruz. Efendim sağlıkla kalın.